Merhaba arkadaşlar. Bugün size Gülsüm'den yine bir güzel parçayla başlıyoruz arkadaşlar. Güzelce dinleyelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Hele bak saçlarıma, kar yağdı, kar yağdı, kar yağdı bırakmıyor. Felekten boğazıma el değdi, el değdi, el değdi bırakmıyor. Dağlar duman böyle, geçti zamanı böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Bana inanmıyorsan elleme, elleme, elleme bari beni. Kime şikayet edem ey zalim, ey hain, vefasız seni seni. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Mahzuni bu dünyada ölüm var, ölüm var, ölümlüdür canlılar. Öldüğüne üzülmez, ağlamaz, sızlamaz, yar seven irfanlılar. Dağlar duman böyle, geçti zaman böyle. Yar benden umut kesmiş, halim yaman böyle, halim yaman böyle. Teşekkür ederim.
Teşekkür.